İslam'ın yeryüzüne hakim olduğunu görmeden ruhumuzu, canımızı almasın inşallah. O günleri hepimize yaşatsın. Merhum Rahmi amcamıza gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet, menzilini mübarek eylesin inşallah. Ahiret yolcusu merhum Rahmi amcamız lisanı haliyle bizlere Allah Resulü'nün şu sözlerini hatırlattılar. Buyuruyor ki Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin diyor Peygamberimiz. Bizi uyarıyor. Nedir bunlar? Ölüm gelmeden evvel hayatınızı, hastalık gelmeden evvel sağlığınızı, meşguliyet çatmadan evvel boş vaktinizi, ihtiyarlık gelmeden evvel gençliğinizi ve fakirlik gelmeden evvel zenginliğinizin kıymetini bilin. Üzkuru emvâtekum bil hayr. Ve ölülerinizi hayırla yad edin buyuruyor. Bu emri peygamberiye imtisalen şimdi siz değerli müminlere soruyoruz. Merhum Rahmi Bey'i tanıyanlar, bilenler olarak hali hayatındayken, kemal-i sıhhat-ı afiyetteyken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a inandığına ve iyi bir mümin, muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Merhuma dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, dostluk haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal edin.
Helal olsun.
Son kez helal edin.
Helal olsun.
Allahu Teala bu hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Amin. Allahümme inni es'elukel cennet ve e'udu bike minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihine kâffe. Kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, özellikle merhumun ruhu için, haseten Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin civarında metfun bulunan ehli imanın, ehli Kur'an'ın, ehli tevhidin, tüm mümin ve müminatın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Mezarlığımız Sakız Ağacı mezarlığı. Buyurun.